Diğer örneğimiz bir Ö S Y M sorusu. Suda tam olarak iyonlarına ayrışan kurşun iki nitrat ve potasyum iyodürün sıfır virgül ikişer molarlık sulu çözeltilerinden eşit hacimlerde alınıp karıştırılarak bir çözelti oluşturulmuş. Ve parantez içerisinde kurşun iki iyodürünün e, az çözünen bir tuz olduğunu ve K Ç Ç değerini vermiş arkadaşlar. İfadelerinden hangisi yanlıştır diye soruyor. Ve e, şıklara baktığımda e, Ceyhan'a bakarsanız kurşun iki iyodür çöker ifadesi var. E, çökelek oluşup oluşmama, oluşmadığını soruyorsa neye bakıyorum? Q I ile K Ç Ç'yi kıyaslıyorum arkadaşlar. Şimdi yine verilenleri güzel bir şekilde yazdım. Mol sayılarını buldum. E, hacim ve molarite çarpımlarından giderek. E, hacmi istemediği için, sormadığı için, eşit hacimlerde dediği için hacimleri birer litre aldım. Ve toplam hacim karıştırdığımda bu iki çözeltiyi iki litre yaptı arkadaşlar. Bakın ben bunları karıştırdığımda ortamdaki kurşun ve iyodürler suda az çözünen bir katı oluşturabiliyorlarmış. E, peki bakalım çökelek oluşup oluşmayacağına. E, nasıl buluyorum? Q I ortamdaki yine K Ç Ç değerinde olduğu gibi iyon derişimleri çarpımına eşit. Bakın kaç tane var? iki. Üzeri iki. E, ortamdaki kurşun iyonlarının derişimini bulmam lazım. Mol sayısı sıfır virgül iki mol, hacmi ise iki litre. E, sıfır virgül iki bölü ikiden sıfır virgül bir molar gelecektir. İyotun ise sıfır virgül iki bölü ikiden sıfır virgül bir molar gelecektir ve bunun karesi şeklinde bulacaksınız arkadaşlar. Buradan ne gelecektir? on üzeri eksi üç gelecektir. Q I bu. E, on üzeri eksi üç. Bakın K Ç Ç'si ise on üzeri eksi sekizdir. Yani Q I K Ç Ç'den çok büyük olduğu için arkadaşlar çökelek oluşur. Yani kurşun iki iyodür katısı oluşacaktır. Yalnız bir süre sonra tabii ki iyonlar tamamen tepkimeye girip kurşun iki iyodür katısını oluşturduktan sonra bu kurşun iki iyodür katısının bir kısmı iyonlaşacak. Yani bu denge tepkimesi olduğu için bir kısmı çözünmeye gerçek, çözünme olayını gerçekleştirecektir. Ee, ve sistem bir süre sonra dengeye gel, gelecek ve Q I K Ç Ç değerine eşit olacaktır arkadaşlar. Ee, bakalım şimdi öncüllere. Karışımdaki kurşun ve iyot, iyot iyonlarının başlangıç derişimleri çarpımı Q I on üzeri eksi üçtür. E, K I şeklinde ifade etmiş Q I'yi. on üzeri eksi üç bulduk. Bu ifade doğru. Çözeltide potasyum iyon derişimi sıfır virgül iki molardır demiş. Şimdi potasyum ve nitrat iyonları seyirci iyonlar çökelek oluşmasına katkı sağlamıyor. E, onun molaritesini direkt bulabiliriz. Mol sayısı sıfır virgül iki.
Şöyle kaydıralım birazcık. Mol sayısı sıfır virgül iki. Karıştırma toplam hacim iki oldu. Buradan sıfır virgül bir molar olacaktır. E, sıfır virgül iki demiş. Bu yanlış. E, çökelek oluşur dedik zaten ama bir süre sonra sistem dengeye gelecek dedik. Bu da doğru. E, nitrat iyonları derişimine bakalım. Nitrat da yine seyirci bir iyondu. Kaç mol ortamda? sıfır virgül dört mol. Toplam hacim iki olduğu için sıfır virgül iki molar olacaktır. Bu da doğru. Net iyon denklemi. Biliyorsunuz bu bir çözünme çökelme tepkimesi. Çözünme çökelme tepkimelerine net iyon denklemini e, çöken maddeye göre buluyorduk. Yani oluşan katıya göre yapıyorduk. Oluşan katı kurşun iki iyodür katısı olduğu için şu katın oluşmasına katkı sağlayan ortamdaki iyon hangisi? Kurşun iyonu ve iyot iyonu. Ee, bir denge tepkimesi şeklinde gösteriyorum tabii ki de. <clears throat> Bakın net iyon denklemi oluşan, yeni oluşan katıya göre yazıldığı için bu şekilde. O yüzden bu da doğru. Yanlışı sormuştu Bursa arkadaşlar. Şöyle küçültelim. Belki ekran görüntüsü almak istersiniz. Bakalım. Oda koşullarında yüz mililitre iki çarpı on üzeri eksi iki molar kalsiyum nitrat çözeltisi, dört yüz mililitre iki çarpı on üzeri eksi iki molar sodyum karbonat çözeltisi karıştırılıyormuş sabit sıcakta. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur diye soruyor. Bakın kalsiyum karbonat katısı oluşur diye sormuş. Bir çökelek oluşumu ile ilgili e, yorum istiyor sizden. O zaman Q I ile K Ç Ç'yi ne yapacağız arkadaşlar? Kıyaslayacağız. Ve ortamdaki iyon derişimleri hakkında bilgi istemiş. Şimdi bakın burada farklı hacimlerde karıştırmış. E, farklı hacimlerde karıştırmasının bir önemi var mı? Hayır. Yine aynı işlemi yapıyorum. Mol sayılarını buluyorum. Daha sonra toplam hacme bölüyorum. Bütün işlemlerde bu şekilde yorum yaparsanız sizin için daha sağlıklı olur. En azından nerede ne yapacaktık gibi ezbere gitmezsiniz çözüm yönteminde arkadaşlar. Şimdi yine e, verilenleri güzelce yazdım şu şekilde. Bunların mol sayılarını bulalım. E, hacim çarpı molariteden iki çarpı on üzeri eksi üç mol, iki çarpı on üzeri eksi üç, dört çarpı on üzeri eksi üç mol olacaktır. Şurası dört kere iki sekiz çarpı on üzeri eksi üç mol, on altı çarpı on üzeri eksi üç mol. birde ise sekiz çarpı on üzeri eksi üç mol olacaktır. Bakın karıştırma toplam hacimde sıfır virgül beş litre yaptı. Kalsiyum karbonatın K Ç Ç'sini vermiş. Demek ki ortamdaki kalsiyumlar ve karbonatlar bir çökelek oluşturabiliyor. E, kalsiyum karbonat katısının Ortamdaki kalsiyum ve karbonat iyonlarının bir araya gelmesiyle oluşacağını biliyorum. Şu şekilde. Ee, şunların derişimleri de Q, şunların derişimleri çarpımında bana Q I'yi vereceği için K Ç Ç'de olduğu gibi. Bakın şimdi iki çarpı on üzeri eksi üç molardı. sıfır virgül beş toplam hacim. E, iki çarpı on üzeri eksi üçü sıfır virgül beşe bölerseniz ne gelecektir? E, dört çarpı on üzeri eksi üç molar mı? E, sekiz çarpı on üzeri eksi ikiyi sıfır ikiye pardon sıfır virgül beşe bölerseniz ne gelecektir? on altı çarpı on üzeri eksi üç molar. Buradan işlemleri yaptığınızda arkadaşlar Q I değeri altmış dört çarpı on üzeri eksi altı gelecektir. Bakın Q I değeri K Ç Ç değerinden yine çok büyük. on üzeri eksi sekiz mertebesinde, on üzeri eksi altı mertebesinde. O yüzden çökelek oluşacaktır. Yalnız bir süre sonra tabii ki tepkime e, bir miktar iyonlarını ayrışacağı için, çözünme gerçekleştireceği için dengeye gelecektir. E, Q I Q Ç Ç'ye e, pardon Q I K Ç Ç'ye eşit olacaktır. E, birinci öncülüm dolayısıyla doğru olmuş oluyor. Katı oluşmuş oluyor. Çözelti dengeye ulaştığında kalsiyum iyonlarının derişimini sormuş. Buna birazdan bakalım. E, üçüncü öncüle bakın. Ortamdaki nitrat ve sodyumlar seyirci iyonlardı. E, çökelek oluşmasına katkı sağlamadığı için nitrat iyonlarının derişimini bulabilirim. Karıştırmadan önceki mol sayısı dört çarpı on üzeri eksi üç mol. Karıştırdığımda toplam hacim ise arkadaşlar sıfır virgül beş litreydi. Buradan nitrat iyonlarının derişimine gelecektir. sekiz çarpı on üzeri eksi üç molar. Bakın bu da doğru oldu. Şimdi e, ikinci ifadeye bakalım. E, ikinci ifadede arkadaşlar önce şuna bakıyorum. Ortamda şunlar bir araya gelerek bir çökelek oluşturacak. Bunu biliyorum. Çökelme tepkimesini önce bir yazalım. Kalsiyum artı iki. Şuradaki çökelme tepkimesini bir daha yazıyorum şuraya. Bu çökelme tepkimesi. Bu yönde, ileri yönde çökelme tepkimesi. İleri yönde yazalım hatta. Tepkimesi. Şimdi arkadaşlar şunun derişimini ne bulmuştuk şuradan? dört çarpı on üzeri eksi üç molar. Ee, şunun derişimini on altı çarpı on üzeri eksi üç molar bulduk. Ee, bire bir girmesi lazım.
Kimyasal olarak tepkimeye. Birebir girmesi için birini e, bitireceğiz galiba. Şunu bitirmeliyiz. dört çarpı on üzeri eksi üç molar. dört çarpı on üzeri eksi üç molar olacak. Bakın şunun tamamı bitti. Bundan ne kaldı? on iki çarpı on üzeri eksi üç molar kaldı. E, çökelme olayı sırasında. Şimdi peki bu bir denge tepkimesi ise biten madde olabilir mi? Hayır. O yüzden sistem bunu arttırmak adına ne yapacaktır? Girenlere kayacaktır. Yani çözünecektir. Bu sefer de tepkimeyi tersten çözünme şeklinde yazalım. Şu da çözünme tepkimesi geri yönde. Ee, şimdi bakın ne kadar çözünecek bilmiyorum. Sistem bir süre sonra zaten dengeye geldi. X molar diyorum. Bir de X molar, X molar diyorum. K Ç Ç uygulayabiliriz artık. Ee, K Ç Ç değeri on iki çarpı on üzeri eksi dokuz olarak alınsın. Ortamdaki kalsiyumun derişimini bilmiyorum. Çözünmeden gelecek kalsiyumun derişimini bilmiyorum. X dedik. E, karbonatlar bakın şurada bir çökelmeden var. Bir de bir miktar çözünmeden gelecek. E, bu suda az çözünen bir katı. Dolayısıyla bunun çözünmesinden gelecek miktar çok düşük olduğu için şunun yanında şuradan gelecek çözünme miktarını ne yapıyorum arkadaşlar? İhmal ediyorum. E, yani on iki çarpı on üzeri eksi üç artı x de şu x'i ihmal ettik. Buradan yaptığınızda x değeri yani kalsiyum iyonlarının derişimi ne çıkar? on üzeri eksi altı molar çıkar. Bakalım şimdi. Çözelti dengeye ulaştığında, şurası önemli, K Ç Ç eşit olduğunda yani. Çözelti dengeye ulaştığında e, kalsiyum iyonlarının derişimi on üzeri eksi altı molardır. Evet, zaten biz bunları şu şekilde e, on üzeri eksi altı molar şeklinde bulmuştuk. O yüzden bu ifade de doğru oluyor. E, hepsini doğru bulmuş olduk. Şöyle gösterelim. Yani cevabımız Edirne. Ee, şöyle ekran görüntüsü almak istersiniz belki diye bırakıyorum arkadaşlar. Hmm, Bugünlük bu kadar olsun. Ee, soru çözümü e, uzun bir e, soru tarzıydı bu zaten. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada buradan soru gelir mi? Gelir. So- yani o e, çözdüğümüz Ö S Y M örnek sorusu yanlış hatırlamıyorsam yakın zamanlarda çıkan bir Ö S Y M sorusuydu.
E, işlemi uzun diye Ö S Y M bunu sormaz diye kesinlikle düşünmeyin. Soruyor arkadaşlar. E, ve tabii ki bu soru tarzı da yine K Ç Ç için klasik soru tarzıdır. E, aynı zamanda bu aslında bir kimyasal hesaplama sorusu. E, o yüzden yani çıkmak ihtimali yüksek mi? Yüksek. Anlaşılmayan bir yer olursa sorarsınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.